Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli Müslüman kardeşlerim. Bugün elhamdülillah Ebubekir Sifil hocamızı Türkiye'de ziyaret ettik. Heç zaman bizi görməsə də bir mənəvi qardaş olaraq bizi qarşıladı və onunla tanışdığımıza şərəf duyduq. Allah ondan razı olsun, ikramını aldıq. Allah hocamızdan razı olsun, çalışmalarına bərəkət versin. Bugün hocamızı ziyaret etməklə yanaşı Azərbaycanda məşhur olan bəzi sualları hocamıza yönləndirəcəyik inşallah. Bu sualları bir-bir hocamızdan soruşacağıq. Hocamız da bu suallara cavab verəcək inşallah. İlk sualımız budur. Hocam, kainat kendi kendine yaranabilir mi?
Bismillah, elhamdülillah ve salatu vesselamu ala seyyidina Resulillah. Biz varlıkları iki kategoride değerlendiriyoruz. Birinci kategoride mutlak varlık var. İkinci kategoride de mümkün varlık var. Mutlak varlık, varlığı kendinden olan, mevcudiyeti zorunlu olan, zaruri olan bir varlıktır. Başkası tarafından var edilmesi söz konusu değildir. Varlığı kendindendir ve zorunludur. Onun yokluğu düşünülemez. Mutlak varlık budur. Mümkün varlık, mevcudiyetini, varlığını başka birine muhtaç olan varlık. Birinci kategori tektir. Onun Cenab-ı Hak'tan başka bir örneği yoktur. Cenab-ı Hak mutlak varlık olarak varlığı kendindendir, zorunludur. Olmaması düşünülemez. Allah Teala dışındaki bütün varlıklar, alem mümkündür. Dolayısıyla varlığı kendinden değildir, zorunlu değildir. Varlığını başka bir var ediciye muhtaçtır. O da Cenab-ı Hak'tır. Böyle baktığımızda alem kendi kendine var olabilir mi? Olamaz. Dini meseleleri işte alemi açıklamada, evreni açıklamada dikkate almayan ilim adamları ki bunların başında ateistler geliyor. Alemin varlığını, başlangıcını açıklamak için bir Big Bang teorisi attılar ortaya biliyorsunuz. Büyük patlama. Alem önce bir zerreydi. O zerre bir enerji patlamasına maruz kaldı ve alem varoluşu buradan başladı. Peki bu küçük zerre nasıl var oldu? Şimdi artık yeni bazı çalışmalar var. Bize diyorlar ki Big Bang'den öncesi de vardı. Evet, orada bazı teoriler geliştiriyorlar. Şu anda tam tekemmül etmiş değil ama Big Bang'den önce, büyük patlamadan önce de bir varlık mevcut idi diyorlar. Hatta şöyle enteresan bir teori de var. Bu gördüğümüz alemin varoluşunu mümkün kılan bir karanlık madde var. Bazıları ona karanlık madde diyor, bazıları aydınlık madde diyor. O aydınlığının şiddetinin zuhurundan o görünmüyor, hissedilmiyor. Fakat alemin arka planında böyle bir karanlık madde var, açıklayamıyor. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde anlıyoruz ki alemin, evrenin kendi kendine var olması mümkün değil. İster Big Bang'den öncesi başka bir teoriyle izah edilsin, ister karanlık madde açıklansın, ispat edilsin ki bunların ispatı mümkün değil. Bunlar birer teoridir. İster o olsun, ister bu olsun. Kendi kendine var olması mümkün değil. Çünkü öyle bir şey olsa bugün bile bir maddenin kendi kendine varoluşunu görüyor olmamız lazım.
Aynen.
Big Bang'ten bu tarafa hiçbir şey kendi kendine var olmadı. Big Bang'de başlayan bir problem bu ve Teorilerle izah edilmeye çalışılan bir şey. Toparlayacak olursak madde, evren kendi kendine var olmaz. Bir var ediciye muhtaçtır. Kendi kendine var olması için onun kudret sahibi olması lazım, ilim sahibi olması lazım, hikmet sahibi olması lazım. Bütün bunların onda mükemmel seviyede bulunması lazım. Alemin herhangi bir cüzünde böyle bir özellik yok.
Öyle hocam.
İlim yok, hikmet yok, kudret yok. Dolayısıyla kendi kendine var olmuştur bir şey dediğimizde bu sadece kuru bir iddia olur ve saçmadır, ispatlanması mümkün değildir.
Öyle hocam, çok garip bir iddiadır. Bir şeyin yok oluştan varoluşa geçmek için tercih sahibi olması, bir kudret olması lazım.
Evet.
Bu da akıldır, iradedir. Baktığın zaman böyle bir tercih kabiliyeti de akılda yoktur.
Evet. Evet.
Çürük iddia oldu. Buradan zaten belli oluyor. Elhamdülillah, Allah razı olsun. Bu ilk sorumuzdu.
Amin ecmaîn.
Yani hocam ikinci soru şu ki yani evrim neden batildir?
Evrim teorisi.
Hı hı.
Evrim teorisi bir varlıkları açıklama teorisidir. Adı üstünde bir teoridir bu. Ne diyor bize? Varlıklar önce suda başladı, suda şekillendi, suda yaşayan varlıklar var oldu. Sonra bunların bir kısmı karaya çıktı. Karadaki yaşadığı ortam, habitat neyse orada ona göre bedeninde değişiklikler oldu. Solungaçları el oldu, ayak oldu. Bunun son aşaması maymundur. Çeşitli primat türleridir. Bunlardan sonra da insana dönüştü diyorlar. Bütün bu süreçleri biyolojik olarak laboratuvara sokup yüzde yüz nispetinde açıklayabildiler mi? Hayır. Adı üstünde bu bir teoridir. Ve açıklayamadığı çok önemli noktalar var bu teorinin. Bunların başında insandan önceki varlık neydi? Bu şempanzeydi ya da ne bileyim maymundu, gorildi, her neyse. Ama hayvan. Bundan birdenbire insana dönüştü. İradesi oluştu, benlik duygusu oluştu, hissiyatı oluştu. Hayvandan insana nasıl dönüştü? Bunu açıklayamıyorlar. Buraya da bir teori koyuyorlar. Diyorlar ki burada bir sıçrama oldu. Sıçrama teorisi. Nasıl oldu da bu sıçrama oldu peki? İzahı yok.
Yok.
Dolayısıyla evrim teorisi, çok uzatmayalım, aklen, ilmen ispat edilmiş bir teori değil. Bir teori zaten adı üstünde. İspat edilse bilimsel gerçek olur. Bir Müslümanın bu meseleye bakışı nedir? Çok nettir, çok açıktır. Maalesef son zamanlarda içimizde Müslüman olduğunu söyleyen, evrimi de İslam'ı da bilmeyen bazı cahiller evrim teorisiyle İslam'ın naslarını bağdaştırma girişiminde bulundular. Maalesef bu konuda kitaplar da yazıldı ülkemizde.
Öyle hocam. Bol bol.
Efendim. Fakat bu insanların meseleyi Kur'an'a dayandırırken işlediği çok büyük cinayetler var. Bunların başında Adem Aleyhisselam'ın bir peygamber olarak inkarı geliyor. Bu küfürdür.
Öyle.
Peygamberlerden herhangi birini inkar etmek tamamını inkar etmek gibidir. Küfürdür. Evrim teorisini kabul ediyorsanız Adem diye bir ilk varlık kabul edemezsiniz. Böyle bir varlık kabul edemezsiniz. Çünkü türler birbirine dönüşüyor. Bir prototip, ilk örnek yoktur orada. Bunu kabul edebilir miyiz peki? Hazreti Adem'in nübüvvetini inkar etmedikçe hayır, kabul edemeyiz. Peki Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem'in yaratılışıyla, varoluşuyla Adem neslinin varoluşunu birbirinden ayıran ayetler var mı? Elbette var. Çok sayıda var. Bu ayetlerin başında Secde suresinin yedi ile dokuzuncu ayetleri gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Ahsene kulle şeyin halka.
Allah o ilahtır ki her şeyin yaratılışını güzel yaptı. Ve bede'e halkal insani min tinin. İnsanı yaratmaya topraktan başladı. Sümme ceale neslehu min sülaletin min ma'in mehin. Sonra onun soyunu, neslini atılmış, karışık, değersiz bir sudan yarattı. Bakın o kadar açık ki Bede'e halkal insani min tinin.
Öyle.
İnsanı yaratmaya topraktan başladı. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaratılışından bahseden hiçbir ayette öncesinde topraktan başka bir şey yoktur. Hazreti Adem'den bahseden, onun yaratılışından bahseden bütün ayetler öncesinde toprak, arkasından Hazreti Adem'in varoluşu ve ona ruh üflenişi vardır.
Evet.
Başka bir canlı yoktur. Arada başka bir tür yoktur. Topraktan insan olmuştur. Onun nesli işte o insanın spermiyle kadının yumurtası, bunların döllenmesiyle insan nesli böyle devam etti. Dolayısıyla Hazreti Adem başka bir varlıktan türemiştir diyen insanın bu ayeti ikna edici biçimde açıklaması gerekir. Bede'e halkal insani min tinin. İnsanı yaratmaya topraktan başladı. Bitmiştir. Bu ayeti kerime nastır. Bunu tevil etmek, tahrif etmekten farksızdır.
Evet.
Çünkü nastır, muhkemdir. Ne dediği çok açık.
Açıktır abi.
Çok açık. Dolayısıyla evrim teorisi bir teoridir. İspatlanmış bir teori değildir. İspatlansa gerçek olurdu. Son zamanlarda işte İslam'ı modern dünyaya benimsetmek gibi bir saçma sapan anlayışla Nasrettin Hoca'nın kuşu vardır, bilirsiniz o fıkrayı. Gagasını kesti, ayaklarını kesti, şimdi kuşa benzedin dedi. İslam'ı bu hale getirmek istiyorlar.
Öyle hocam.
Bu bir cehalettir. Bilerek yapılıyorsa bu bir ihanettir.
Bizi şöyle suçlarlar hocam. Her şey ilimdir, ilim bazında alınmalı. Kendileri nasıl bunu ilim olarak kabul ederler? Laboratuvara saldığın zaman onu tahkik ettiğin şey ilmidir.
Evet.
Lakin bu söylediklerin hiçbir şey az önce demin söylediğiniz gibi laboratuvara saldığında tahkik edilmiş bir şey değildir.
Değildir.
Ama buna ilmi bir şey olarak yanaşırlar. Biz bunu bu şekilde inandığımız zaman <clears throat> bize inanç derler, kendilerine ilim derler.
Biz de onlardan ilmi ispat isteriz.
Öyle.
Yani deriz ki bakın şu anda halen mevcut dünya üzerinde milyarlarca tür varlık var. Bit var, pire var, karınca var, sürüngenler var, uçanlar var, memeliler var. Bunların her biri siz diyorsunuz ki birbirinden dönüşerek oluştu.
Evet.
O zaman her bir varlık bir sonraki varlığa nasıl dönüştü? Arada bir ara formun olması lazım.
Olması lazım.
O ara formu bize göstersinler, mesele kalmaz.
Yoktur hocam.
Böyle bir ara form yok.
Yok.
Efendim falan yerde bir kazı yapılmış, bir kemik bulunmuş, bir metre uzunluğundaymış bir insanın kaval kemiği. Bu böyle olmaz. Milyarlarca insan başka bir türden dönüştüyse milyarlarca ara tür görmemiz lazım.
Öyle.
Böyle bir şey yok. Dolayısıyla bu cahil insanlara çok affedersiniz yutturulan bir şey. Bu ilim milim değil, bu bir teoridir. İspat edilmesi de mümkün olmamıştır bugüne kadar.
Yani burada hocam samimiyetsizlikleri şudur. Çıkıp yani yiğit gibi söylemeye lazım. Bu da bir inançtır. İlim değildir.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Bunu söylemiyorlar ama. Yani bize siz inanıyorsunuz, bu inançtır, ispatlayamıyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Kendileri ispatlamadığı bir şey bilim derler.
Evet, evet.
Bu samimiyetsizlik buradadır. Yani yiğit olun, söyleyin ki bu da bir bize inançtır.
Aynen öyle. Bu da bir inançtır tabii.
Ha, bu ilim değildir.
Evet, aynen, evet.
Hocam üçüncü sorumuza geçelim. Allah kendinden büyük taş yaratabilir mi?
Evet.
Meşhur soru.
<laughs> Bu soru kendi içinde çelişkiler barındıran bir soru.
Allah Teala'nın varlığını biz böyle somut, işte ölçülebilen, eni, boyu, derinliği olan, bir kütlesi olan, bir bedeni olan bir, bir varlık diye düşünmek doğru değil. Cenab-ı Hakk'ın zatı böyle olmaktan münezzehtir. Yani bu ancak mücessimenin görüşüdür. Allah'a böyle bir beden, bir kütle isnat ederler. Onun üzerinden açıklarlar, işte arşın üstüne oturdu, arş inledi, gıcırdadı, arştan dört parmak fazla kaldı kalmadı. Bu mücessimenin görüşüdür. Ehl-i sünnete göre Cenab-ı Hakk'a böyle somut bir beden atfedilemez. Evet. Bu doğru değil. Şöyle diyelim, biz bu soruyu makul bir hale getirelim. Hı. Diyelim ki Allah kaldıramayacağı bir taş yaratabilir mi? Evet. Mesela. Bu böyle sorulduğunda gene mantık dışı olur.
Evet.
Neden? Çünkü Allah Teala'nın kudreti konusunda bir cehalet var burada.
Evet.
Madem siz diyorsunuz Allah'ın gücü her şeye yeter, o zaman kaldıramayacağı bir taş yaratabilir mi? Burada tabii kelami bir açıklama yapmak lazım. Allah Teala'nın kudreti muhale taalluk etmez.
Evet.
Muhale terettüp etmez.
Katiyen.
Muhal ne demek? Olması düşünülemeyecek şey demek. Yani Allah Teala'yı aciz bırakabilecek bir varlık yok. Allah Teala'nın kudreti kaldıramayacağı bir taş yaratmaya taalluk etmez. Bu muhaldir çünkü.
Aynen.
Hatta şöyle derler bazen, Allah kendisi gibi bir Allah yaratabilir mi? Bu da aynı cehaletin ürünüdür.
Evet.
Bu da muhaldir. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın kudreti muhale terettüp etmez, taalluk etmez. Burada tabii bir de bir başka bilgi eksikliği daha var. Bir başka varlık tarafından yaratılmışsa bir varlık ilah olamaz.
Evet.
İlahsa mevzunun başında söyledik, varlığı kendinden ve zorunlu zaruri olmalıdır.
Olmaz.
Varlığını başka bir varlığa muhtaç olan bir şey ilah olamaz.
Olamaz. Hocam sonra ateizmle ilgili soruları bitti de şimdi bir de deizm problemi vardır. İlk soru şu, yani neden bir peygamber olmalıdır?
Evet, deistler prensip olarak bir ilah kabul ediyorlar. Evreni yaratan bir ilah var, bir varlık var. Evreni yarattı, sonra kenara çekildi, kendi haline bıraktı evreni. Buna şöyle cevap vermek mümkün. Evreni yaratacak kadar bilgi sahibi, kudret sahibi bir varlık aynı zamanda hikmet sahibi de olmalıdır. Yani yarattığı varlığı bir gaye istikametinde var etmiş olmalıdır.
Evet.
Allah Teala abesle iştigal etmekten münezzehtir. Anlamsız, boş, değersiz bir iş yapmaz. Haşa. Çünkü böyle olursa ilahlık vasıflarına bir halel gelir. Böyle bir varlık ilah olamaz. Dolayısıyla Allah Teala kainatı yaratan güç olarak mutlaka abes olsun diye değil, bir hikmete mebni yaratmıştır bunu. O hikmet ne olabilir? Eğer bir Müslümana sorarsanız bunu, Müslüman der ki Allah Teala cinleri de insanları da bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmuş. Dolayısıyla insanın bir yaratılış maksadı var, Allah'a kulluk etmek. Şimdi bir ilah düşünün, evreni var etmiş, bana kulluk edeceksiniz demiş, böyle bir teklif ve bir emanet yüklemiş yarattığı iradeli varlıklara. Fakat bunu nasıl yapacaklarını söylememiş. Bana kulluk edin demiş ama nasıl kulluk edeceğimizi söylememiş. Bu da abestir.
Allah abesten münezzeh. Dolayısıyla bir peygamber ve o peygamberin Allah'tan getirdiği bir mesaj olmak zorundadır ki Allah Teala'nın bizden ne istediğini, ne beklediğini, bizi niye yarattığını ve bu serüvenin sonunda bizi neyin beklediğini bilelim, ona göre hareket edelim. Öbür türlü, öbür türlü o Roma'nın birden fazla tanrıları vardı biliyorsunuz.
Öyle.
Güneş tanrısı vardı, savaş tanrısı vardı. Bunlar birbiriyle savaşırdı filan. Ona döner iş.
Öyle.
Bu hikmet sahibi, ilim sahibi, kudret sahibi varlık olmaktan çıkar. Roma'nın panteonuna döner. Haşa ve kella. Böyle bir varlığı biz ilah olarak kabul edemeyiz. Dolayısıyla niye peygamber gönderdi? Bize bizden beklediği kulluğu nasıl yapacağımızı öğretmek için. Bu da onun kudretinin, hikmetinin ve bize olan merhametinin yansımasıdır.
Hocam sonra ikinci soru şu ki, eğer bir peygamber olmalısa peki biz onu nasıl tanıyacağız?
Evet, bu önemli bir soru, güzel bir soru. Teşekkür ederim. Bizim kelam kitaplarımızda İspat-ı Nübüvve bahislerinde mutlak surette meselenin merkezinde bir konu var. O da mucizedir. Nübüvvetle mucize etle tırnak gibidir, birbirinden ayrılmaz.
Evet.
Bir insan bugün ortaya çıksa, farz-ı muhal Efendimiz son peygamber olmasaydı, ondan sonra da peygamberler gelebilecek olsaydı, bu kervan devam etseydi ve bir insan ortaya çıksaydı ve ben peygamberim deseydi, biz onun peygamber olduğunu nasıl bilirdik? Nereye bakardık? Ondan nasıl bir ispat isterdik? Birkaç nokta üzerinde durulabilir. Diyebiliriz ki mesela bu insan çok dürüst yaşayan biri olabilirdi. Evet ama dürüst yaşamak peygamberlere mahsus değil ki.
Öyle.
Bu insan çok emin, güvenilir olabilirdi. Bu da peygamberlere özgü bir tavır değil.
Aynen.
Efendim işte yardımsever olurdu, şöyle olurdu, böyle olurdu. Baktığınızda toplumlarda, muhtelif toplumlarda böyle binlerce örnek görürsünüz.
Evet.
Dolayısıyla peygamberlik iddiasının ispatına bunlar yet. Bunlar ikinci, üçüncü meseledir.
Evet.
Peki ne isteyeceğiz bir insandan biz? Diyeceğiz ki peygamber sen bize bir mucize göster. Yani kainatın normal işleyişini durduran, o işleyişe işte o sünnetullah'a, fıtratullah'a aykırılık teşkil eden bir mucize göster bize.
Evet.
Gösterebilirse inanırız ki bu peygamberdir. Gösteremezse deriz sen sahte peygambersin.
Evet.
Dolayısıyla nübüvvetin ispatı mucizeye bağlıdır.
Evet. Son soru deizmle bağlı. Sünnete ittiba olmak Kur'an'da var mı? Yani böyle bir şekilciler vardır. Tamam, peygamber de vardır. İnanıyoruz. Ama sünnet diye bir kavram yoktur. Bu yüzden sorumuz şu ki, peki peygamber de vardır. Sünnete ittiba etmek Kur'an'da var mı peki?
Sünnete ittiba konusu Kur'an-ı Kerim'de birden fazla şekilde ifade edilmiştir.
Evet.
Üç kavram çıkar burada karşımıza. Birisi ittibadır. İkincisi itaattir. Üçüncüsü de muhalefet etmekten kaçınmaktır.
Evet.
Çok enteresandır, Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette Efendimiz'e ittiba etmekle emrolunmuşuz biz.
Ama mesela Cenab-ı Hakk'a ittiba edin diye bir ayet yoktur. Neden? Çünkü ittiba bir yolu senden önce giden, sana rehberlik eden birinin arkasından ona uyarak gitmektir. Ona tabi olmaktır yani. O yolu Peygamber Aleyhisselam açıyor bize. Biz de ona tabi olarak onun ardınca gidiyoruz. Onu örnek alıyoruz. Dolayısıyla birincisi bu ittiba. Efendimizin sünneti bir yol açıyor bize. Biz de oradan onun arkasından gidiyoruz. İkincisi itaat. Burada Allah Teala'ya da itaat var, Efendimiz'e de itaat var. İlgili ayeti kerimeleri zikretmek çok uzun gider ama özet olarak söyleyeyim. İttiba ile itaatin farkı, itaatte anla anlama, içine yatsın yatmasın, gönlüne sinsin sinmesin, emir komuta vardır askerde. Şunu yap derler, yaparsın. Sorgulamazsın, muhalefet etmezsin, fikir belirtmezsin. Şunu yap derler, yaparsın. İşte itaat bu. Dolayısıyla müminler Allah'a da peygambere de itaat ederler. Ama ittiba sadece Efendimiz'edir. Bir de ona muhalefet etmemekle vazifeliyiz. Bununla ilgili birkaç ayet-i kerime zikredeyim. Çok şeye gitmeyelim. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de pek çok bağlamda pek çok şeye yemin etmiş. Efendim asra yemin etmiş, zamana yemin etmiş, incire yemin etmiş, zeytine yemin etmiş. Bütün bu yeminlerin arkasından gelen ifadelerin çok önemli olduğuna dikkatimizi çekmek içindir bu. Yani Cenab-ı Hak bir meseleye yemin ederek başlıyorsa orada dikkatli olun, arkasından gelen şey şakaya gelmez. Çok ciddidir. Onu alın, kemali inkiyatla, kemali itaatle hayatınıza uygulayın. Cenab-ı Hak bir de kendi zatına yemin eder. Bu bütün yeminlerden daha üstündür. İşte bakın bu meseleyle ilgili olarak Cenab-ı Hak kendi zatına yemin ederek buyuruyor ki fela ve rabbik. Hayır, Rabbine yemin olsun. Anlıyoruz ki bunun arkasından gelecek olan ifade bizi alacak, Cenab-ı Hakk'ın istediği bir kıvamaya götürecek ya da biz buradan helak olup gideceğiz. Çok dikkatle dinlemek lazım bunu. Fela ve rabbike la yu'minune. Hayır, Rabbine andolsun ki onlar iman etmiş olmazlar. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Aralarında çıkan ihtilaflı işlerde, çekişmeli meselelerde seni hakem yapmadıkça iman etmiş olmazlar. Sonra ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ. Seni hakem yapacaklar, bu yetmez. Senin verdiğin hükmü tam bir teslimiyetle kabul edecekler. İşlerinde hiçbir sıkıntı duymayacaklar ve yusellimu teslima, tam bir itaatle boyun eğecekler. Yoksa iman iddiaları boş. Şimdi bakın Cenab-ı Hak burada Efendimiz'e hitaben buyuruyor ki senin ümmetin aralarında bir anlaşmazlık çıktığında, bir ihtilaf çıktığında seni hakem yapacaklar. Yoksa iman iddiaları boş. Hakem yapmaları yetmez. Verdiğin hükmü tam bir inkiyatla kabul edecekler. İçlerinde hiçbir sıkıntı duymayacaklar. Evet. Keşke şöyle söylemeseydi, keşke bu hükmü vermeseydi demeyecekler. Ve yusellimu teslima, tam bir teslimiyetle teslim olacak. Yoksa iman iddiası boş. Şimdi bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayattayken sahabe-i kiram arasında bir olay çıksa, bir ihtilaf çıksa sahabe-i kiram mecburdur, emirdir Efendimiz'e gidecek. Efendimiz'e o meseleyi götürecek. Efendimiz de nasıl hüküm verdiyse onu tamam ya Resulallah deyip kabul edecek. Yoksa iman iddiası boş.
Sahabenin böyle bir imtihanı varken sahabeden sonraki kuşaklar ne yapacaklar peki? Efendimiz yok aramızda.
Öyle.
Kime başvuracağız? Onun sünnetine.
Öyle.
Dolayısıyla bu arkadaşlar Kur'an bize yeter diyen insanların inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lahafizun ayetini de yanlış anlatmalarından kaynaklanan bir şeydir.
Öyle hocam.
Yani zikrin Cenab-ı Hak tarafından muhafazası ne demek? Sadece Kur'an değil, onunla birlikte sünnetin de.
Sünnet.
Yoksa bu okuduğum Nisa altmış beş ayetidir. Bu az önce okuduğum. O ayet boşa düşer. Hayatta bir karşılığı olmaz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gene Nisa suresinde belirtilen bizim ona karşı sorumluluğumuzu anlatan bir diğer vurucu ayet. Bismillah ve men yuşakikir rasule min ba'di ma tebeyyene lehul huda. Kim kendisine hidayet, doğru yol belli olduktan sonra peygambere muhalefet ederse efendim ve yettebi gayre sebilil müminin, müminlerin yolundan ayrılıp başka bir yola giderse nuvellihi ma tevella. Onu ayrıldığı o yolda bırakırız.
Öyle.
Ve nuslihi cehennem, cehenneme atarız ahirette ve saat masira, o ne kötü bir varış yeri. Bakın şimdi Cenab-ı Hak buyuruyor ki kim kendisine hidayet, İslam belli olduktan sonra, gideceği yer, yol belli olduktan sonra peygambere muhalefet ederse, sonra da müminlerin yolundan ayrılıp başka bir yola giderse, bu adamın gideceği yer cehennem.
Cehennemdir.
Peygambere muhalefet sahabe-i kiram döneminde Efendimiz aralarındaydı. Onlara emir verirdi, talimat verirdi, yaparlardı. Peki biz bu emirden müstahni miyiz? Muaf mıyız? Hayır. Biz de ona itaat ve ittiba etmekle mükellefiz.
Öyle. Öyle.
Burada ikinci bir husus daha var. Onu mutlaka söylememiz lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaatsizlik küfürdür. Bu ayet onu anlatıyor bize. Eğer peygamber sana bir şey söyledi, yapmadıysan bu küfürdür. Bir de müminlerin yolundan ayrılmak var. Bu nedir? Bu ayet icma delillerinden biridir. Efendimiz'e itaat ettik, ittiba ettik, tamam. Bir de müminlerin yolundan ayrılıp başka bir yola gitmek var. İşte o da sahabe-i kiram başta olmak üzere Müslüman nesillerin, kuşakların, ulemasının icmaıdır. Bu icmaa da muhalefet etmememiz lazım. Evet. Yoksa bu ayeti bu şekilde açıklayamayız. Peygambere muhalefet ayrı bir şey, müminlerin yolu ayrı bir şey demek ki. Birbirinden farklı şeyler bunlar ki her ikisine de muhalefet yasaklanıyor.
Öyle.
Dolayısıyla toparlayacak olursak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmek, ittiba etmek, muhalefet etmemek müminlerin temel vazifesidir. Peygamber Efendimizin vazifesi nedir? Bunu da bir iki kelimeyle söyleyeyim, kapatalım. Biliyorsunuz Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti İsmail Aleyhisselam dünyaya geldikten sonra onu aldı Filistin'den Hacer annemizle birlikte Hicaz toprağına getirdi.
Öyle.
Mekke-i Mükerreme'ye bıraktı. Zaman zaman gider gelir kontrol eder onları. Hazreti İsmail büyüdü, delikanlılık çağına ulaştı. Sonra orada Adem Aleyhisselam'ın bina ettiği temelden Kabe-i Muazzama'yı yeniden bina etmeye başladılar.
Evet.
Orada Cenab-ı Hak'tan bir dizi talepte, niyazda bulundular. İstekte bulundular. Bunlardan biri de şuydu. Rabbena veb'at fihim rasulen min enfusihim. Rabbimiz soyumuzdan gelecek olanlara bir peygamber gönder. Kendi içlerinden bir peygamber gönder. O peygamber ne yapsın? Yetlu aleyhim ayat. Ümmetine senin ayetlerini tilavet etsin, okusun, tebliğ etsin. Sonra ve yuallimuhumul kitabe vel hikme.
Onlara kitabı öğretsin ve hikmeti öğretsin ve yüzekkihim. Onları tezkiye etsin, arındırsın. Dolayısıyla burada Efendimizin ümmetine karşı vazifesi dört noktada toparlanmış. Cenab-ı Hak bu duayı kabul etmiş. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ ف۪يهِمْ رَسُولًا diye devam eden ayet. Dört yerde Kur'an-ı Kerim'de bu mesele ele alınır ve Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz üzerinde müminlere bir lütufta bulunduğunu haber verir. O peygamber bize Kur'an'ın ayetlerini tebliğ ediyor. Yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitap. Bakın bu çok enteresandır. Şimdi elimize alıyoruz bir meal, bir ayda iki ayda okuyup bitiriyoruz. Ben Kur'an'ı anladım diyoruz. <laughs> Hayır öyle değil. Bu kitabı bize öğreten bir muallime ihtiyacımız var.
Öyledir.
O da Efendimiz. Vazifesi bu. Hazreti Ömer Bakara suresini on senede öğrenmiş. Sonra bir ziyafet vermiş, kurban kesmiş.
Öyle.
Bakara suresini öğrendim demiş.
Subhanallah.
on senede. Biz Kur'an-ı Kerim'i mealini elimize alıyoruz. Yalap şap birkaç ayda Kur'an'ı öğreniyoruz. Böyle değil. Evet, bu kitabı öğretecek bize. Artı bir de hikmeti öğretecek. Efendimizin temel vazifelerinden biri de bu. O nedir? İmam Şafii Hazretleri diyor ki Kur'an'da nerede hikmet geçerse o sünnettir.
Öyledir.
Bu böyledir. İbn Abbas Hazretlerine giden bir rivayet de var. Dolayısıyla üçüncü vazife bize hikmeti öğretmesi, dördüncü vazife de bizi arındırması, tezkiye etmesi.
Öyle.
Bizim tasavvuf ilmi dediğimiz ilmin iştigal alanı budur.
Öyle.
Efendimizin vazifesi de bu dört şeydir.
Elhamdülillah.